İmar Yönetim Sistemi Dosya Düzeltme İşlemleri. Merhaba, bu videomuzda düzeltmeye gönderilen dosyaların yüklenmesini anlatacağım. Başvurunun belediye personeli incelemesinde eksik veya hatalı dosyalar varsa, bu dosyalar ilgili kişilere düzeltmeleri için geri gönderilir. Bu durumda ilgili kişinin sistemde kayıtlı olan cep telefonuna bilgilendirme mesajı gönderilir. Başvuru listesinde başvurunun durum kısmı düzeltme bekleniyor şeklinde değişir. Düzeltme işlemleri için başvuru satırına sağ tıklanarak dosya işlemleri seçilir. Ekranda kurum personeli tarafından düzeltilmek üzere gönderilen dosyalar görüntülenir. Dosyaların sağ tarafında bulunan bilgi kutucuğuna tıklayarak düzeltme sebebini görüntüleyebilirsiniz. Kurum personeli düzeltme isteğini bir dosya yükleyerek de iletebilir. Bu dosyaya satır üzerine sağ tıklayarak cevap dosyası indir menüsünden ulaşabilirsiniz. Belediye personelinin istediği değişiklikler yapılarak düzeltilmiş dosya sisteme yüklenmelidir. Bunun için dosya satırına sağ tıklanarak güncelle menüsü seçilir. Açılan ekranda göz at butonuna basılarak düzeltilmiş dosya yüklenir. Dosyaların yükleme işlemi sonrası taahhütname metni onaylanarak belediyeye gönderilir. Dosya düzeltme işlemi bu şekilde tamamlanır.